Karar da yardımcılarınmış. Takım değiştirmek için.
Evet.
Tabii ki de ya. Ya kötü bir şey söylemedim zaten. Dedim ki hani yastık sallıyordu. Siz renkten hani o gün biraz şey yaptınız ya böyle hani şakasına.
Ne zaman?
İşte ya hadi ya pembe miydi falan ilk çektiğimiz zamanlarda.
He.
Dedim ki hani bir ona bakıyorum bir ona bakıyorum şey falan. Dedim o renk bile çıksaydı ben bize üzülmezdim dedim.
Art niyetim şey yap.
Gitmek isteyen yola çık diyor bana burada.
Allah Allah. Siz nasıl anlaştınız mı?
Biz tabii ki aynen normale
Niye?
Bir şey dönmüştü burada.
döndük ya.
Ne zaman?
Bu yarışmadan sonra sizin oylamaya geçerken.
Orada bir gerginliğimiz oldu ikimizin de.
Biz pek bir şey yapmadık, sormadık da.
Hı mı? Kız gerginliği ikiniz yaşadınız.
Kim yaşadı?
Ya ben çok gergin olduğum için hani zaten gergindim.
Ya üzüldüğümü anlattım. O da anlattı.
Ben sana ne kızdım o gün.
Yok, üzülmekten başka bir şey de döndü. Acaba onları konuştunuz mu diye.
Yani yaşanmadan bilinmez.
Konuştuk konuştuk, hepsini konuştuk. Çözüm ürettik.
Hani sanki bir şeflik bazı bandı değişecekti. Öyle bir şey duyduk biz de. Hani tam
Kapıyı açık bırakma.
Ya öyle bir şey olursa ben
olarak
Ha, o yok.
giderim. Yani ben kimseye şeflik bandımı verip de burada yardımcısı olarak kalmam yani.
Gel gel.
Öyle bir niyetim yok. Ama ben giderim, Doğa burada şef olur. Yanına bir yardımcı alır, o olur yani.
Evet, şeflik şöyle.
Benim öyle bir niyetim yok.
Sektörde zaten şefim. Sektörde zaten şeflik yapıyorum. Yani burada şefmiş, asistanmış.
Yani bizim de bir aramızda şef yardımcı diye bir şey yok zaten.
Ama senin de dediğin yanlış şu an. Şefi bırakırsam giderim demek de yanlış.
Hayır şimdi o zaman ben de kendimi burada şeye sokacağım yani.
Bu da mantıksız.
Niye? Niye sokayım yani? Ben ne diyorum bak, Doğa diyorum şef olarak kalır burada, yanına bir yardımcı alır. Konuyu iyi dinleyin, ona göre yorum yapın lütfen, tersini anlamayın.
Ay şöyle diyorum ben de sana. Diyorum ki sen
Yani o zaman benim için hiç fark etmez.
hani siz olsanız yardımcı olarak kabul etmez misiniz doğayla?
Yolu açık yani. Ya baştan olsa ederdim. Hiç sorun değil, benim öyle takıntılarım yok. Ama şimdi ben buraya böyle başladım. Sonra öyle etmem tabii ki. Niye diyeyim? Tansiyonum 13'e 8 olmadı benim. Hiçbir zaman olmadı.
He, bu sağlık.
10'a 6'dır tansiyon ve hatta düşer.
Şu anda mesela düşüncelerim biraz değişti çünkü sağlık açısından bir şey olmasaydı.
Çünkü sağlık durumumu düşünüp insanların önünde bayıldı, ayıldı olmasın diye o anda kalp çarpıntılarımı kendim duyduğum için ve sanki kalbimi dışarıda hissediyorum, boğazımda hissediyorum, düşünebiliyor musun yani? Burada kalbim atıyor. Yani nabzım o kadar hızlı ki. Yani orada bir 5 dakika daha dursaydım beni belki yani gidebilirdim yani, o dereceye geldim. Çünkü ben şiddete paniğim var benim. Şiddet, biri yüksek sesle konuştuğu zaman bile panik atak oluyorum ben. Yani bu benim elimde olan bir şey değil yani, korkuyorum yani o anda hani o yüksek ses beni huzursuz ve rahatsız ediyor. Ama böyle kibarca olsa hani o bağırtı çağırtı bilmem ne üstüme gelmeler, zaten yorgundum. Yani sağlığımı da düşürmek zorunda.